Üzgünsen bu sözler Allah'tan sana. Allah üzgün kuluyla nasıl konuşur, kalbine dokunan gerçek. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Yalnız hissettiğin anlar oldu mu? İçini kimseye anlatamadığın, sustuğun, sadece sustuğun. Ve sonra o sessizliğin içinde bir ayet duyarsın. Bir dua geçer önünden. Bir teselli gelir tam ihtiyacın olduğu anda. İşte o Allah'ın sana konuşma şeklidir. Çünkü biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. Sen üzülürken kimse fark etmese de kalbini bilen var, gözyaşını gören var. Ve Allah der ki sakın üzülme, Rabbin seni terk etmedi. Duha suresi üçüncü ayet. Ben kederimi ve hüznümü yalnızca Allah'a arz ediyorum. Yusuf suresi seksen altıncı ayet. Belki kimse duymadı seni ama o hep duydu. Kalbinin en derin çırpınışını. Sen içinden dua ederken o sana fısıldıyordu zaten. Bana dua edin, kabul edeyim. Mümin suresi altmışıncı ayet. Unutma, Allah en çok da kırık kalplere yakın. Belki bu video bir tesadüf gibi geldi sana. Ama unutma, tesadüf değil. Bu da Allah'ın sana mesajıydı. Çünkü sen üzgündün ve Allah üzgün kullarıyla konuşur. Bu sözler kalbine dokunduysa paylaş ki başka kalplere de ulaşsın. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.